Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dallarından değildir? Arkadaşlar fiziğin alt dalları 8 taneydi. Bunların baş harflerinden şöyle bir akrostiş oluyordu. Baş harfleri kamyonet yapıyordu. Şöyle bir yazalım isterseniz kamyonet diye. Bunları söyleyelim. K dediğimiz katı hal fiziği, A atom fiziği, M dediğimiz mekanik, Y yüksek enerji ve plazma fiziği, O optik, N nükleer fizik, E elektromanyetizma, T ise termodinamikti. Dolayısıyla elektromanyetizma var, katı hal fiziği var, nükleer fizik var. Jeofizik burada yok, yüksek enerji ve plazma fiziği var. O yüzden cevabımız Denizli'ymiş deriz. Fizik biliminin alt dallarının çalışmaları sonucu ortaya çıkarılan birçok teknolojik ürün insanoğlunun yaşamını kolaylaştırır. Buna göre aşağıdaki teknolojik ürünlerden hangisinin temel çalışma prensibiyle ilgili olduğu fiziğin alt dalının eşleştirmesi yanlıştır diyor. Arkadaşlar paratoner yüksek bina tepelerinde var, cami minarelerinde var. Yıldırım falan düştüğünde yakın çevreye üzerine ne yapıyor? Çekiyor ve enerjiyi toprağa aktarmış oluyor. Dolayısıyla elektrikle alakalı elektromanyetizma var. Klima soğutma ya da ısıtma işleminde kullanılıyor. Dolayısıyla termodinamikle alakalı doğru. Fotokopi makinesinde ışık olayı var. Işıkla tarama gerçekleşiyor. Burada aynı zamanda elektriklenme var. Duymuş olabilirsiniz arkadaşlar. Mürekkeple kağıt zıt yükle yükleniyor ve mürekkebin kağıda yapışması sağlanıyor. Bir parça elektriklenme, elektromanyetizma var. Ama optikle alakalı mı? Evet, işin içinde optik de var. O yüzden bunu da alırız arkadaşlar. Güneş panelleri katı hal fiziğinin konusuna girer. Kesinlikle alırız. MR cihazı arkadaşlar radyo dalgaları gönderiliyor. Dolayısıyla mekaniğe girmeyecek. O yüzden bunu attık. Yani yanlıştır diyeceğiz. Cevabımız Edirne olacakmış. Aşağıda verilenlerden hangisi katı hal fiziğin uygulama alanları arasında yer almaz demiş. Arkadaşlar dokunmatik ekran, güneş pili, elektronik devre elemanları, granit tencereler, akıllı kumaşlar bunlar katı hal fiziğinin konusu olmuş olacak. Katı hal nedir dersek, katı hal maddelerin molekül dizilişiyle ilgileniyor. Kristal yapıya sahip maddelerin molekül dizilişlerini siz istediğiniz gibi ayarlayabilirseniz istediğiniz malzemeyi üretebiliyorsunuz bunlardan. Periskop ise burada optiğin konusu içerisinde yer almış olacak. Çünkü periskop içerisinde karşılıklı düzlem aynalar var arkadaşlar. Hatta şöyle bir çizim yapabiliriz. Periskopu bir tarif edebiliriz. Bakın şöyle alırsak şuradan göz bakıyor, dışarıyı görüyoruz. Şurada bir ayna kullanıyor. Düzlem ayna, ışık geliyor buraya çarpıyor, aşağıya geliyor. Aşağıda tekrardan bir düzlem ayna var. Buraya çarpınca gözümüze gelmiş oluyor. Dolayısıyla dışarı gözüküyor. Denizaltılarda kullanılıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız denizde olacakmış deriz. Alternatif gerilim yaşamımızın hemen her noktasında radyo, televizyon, fırın, çamaşır makinesi gibi teknolojik araçların çalışması için gerekli enerjiyi sağlar. Santrallerde üretilen alternatif gerilim evlere ulaşıncaya kadar birçok kez transformatörlerle farklı gerilim değerlerine dönüştürülür. Buna göre transformatörlerde gerilim değerlerinin değiştirilmesi fiziğin alt dallarından hangisinin inceleme alanı içerisindedir diye söylemiş. Arkadaşlar gerilim var. Potansiyeli yükseltmeye de alçaltmaya yarıyor. Dolayısıyla elektrik içerisinde, dolayısıyla elektromanyetizmanın konusu olacakmış deriz arkadaşlar. Cevabımız dolayısıyla Adana'ymış.
Bir rüzgar türbünün pervaneleri 1 ya da 2 saniye içinde yalnızca bir kez döner. Bu dönme hızı jeneratörün elektromıknatıslarından yararlanarak elektriksel güç üretmesi için yeterli değildir. Rüzgar türbinleri dönüş hızının yüksek olduğu durumlarda yeterli güç üretebildiklerinden saniyede 20 dönüşlük hıza ulaşabilmeleri için dişli çarklar kullanılır. Buna göre rüzgar türbinlerin jeneratörlerinde güç üretimi ve jeneratörlerin çalışması için uygun dişli tasarlanması fiziğin alt dallarından hangisinin kapsamındadır diye sormuş. Arkadaşlar jeneratörde güç üretimi elektrikle alakalı, dolayısıyla elektromanyetizmanın konusu olur burada. Diğer tarafta dişli çarkların tasarlanması ise tabii ki neyin konusu olacak? Mekaniğin. O yüzden ne diyeceğiz cevabımıza? Denizliymiş deriz arkadaşlar. Radyoaktif elementlerle işaretlenmiş moleküllerin yaydıkları gama ışınlarının tarayıcılar tarafından algılanarak görüntülenmesinin ve tanının yapılmasını sağlayan PET'in tıpta en yaygın kullanım alanı onkolojidir. Yöntemin temel çalışma prensibi kanser hücrenin normal hücreden daha hızlı ve kontrolsüz çoğalmasına dayanır. Yüksek aktivite gösteren kanser hücrenin enerji ihtiyaçları da normal hücrelerden fazladır. Kanser hücrelerin bu süreçte en sık kullanıldığı maddelerden biri de glikoz yani şekerdir. Radyoaktif olarak işaretlendikten sonra, bakın anahtar kelime burada var. Radyoaktif olarak işaretlendikten sonra uygun koşullarda hastaya verildiğinde kanserli dokunun yeri saptanabilir. PET teknolojisinde radyoaktif işaretlemenin gerçekleştirilmesi aşamasında fiziğin hangi alt dalından yararlanır demiş. Arkadaşlar radyasyon, ışıma, çekirdek tepkimesi, bunlar anahtar kelimeler nükleer fizik için. Dolayısıyla radyoaktif olarak işaretlenir dediği için nükleer fiziğin konusu olacakmış deriz arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Fizik bilgilerin dolaylı ve dolaysız yollarla kullanıldığı birçok meslek bulunmaktadır. Buna göre aşağıda verilen meslek ve bilgilerden yararlandığı fiziğin alt dalı eşleştirmesinden hangisi yanlıştır? A şıkkı göz doktoru optik demiş. Arkadaşlar optik biliyorsunuz ışık ve ışık olaylarıyla ilgileniyor. Bir defa gözümüzün yapısı ince kanlı mercek şeklinde. Kullandığımız gözlükler yine ince ya da kalın kanlı mercek şeklinde olacak. Dolayısıyla göz doktoru optik eşleştirmesi doğru. İnşaat mühendisi mekanik demiş. İnşaat mühendisliğinde hesaplamalar yapılıyor. Bina üzerinde ne kadar yük taşıyacak değil mi? Bunlarla ilgili durumlar, kullandığı çimento miktarı, demir miktarı, bu hesaplamaları yapacak. Neyle yapacak? Mekanik eşleşmesiyle yapacak. Doğru olacak. Radyoloji doktoru demiş. Diğer adıyla nükleer tıp da diyebiliriz aslında buna. Nükleer fizik demiş. Bu eşleştirme de doğru olacak. Çünkü hastanelerde kullanılan görüntüleme cihazların bir bölümünde radyasyon yayıyor etrafa. Örneğin röntgen cihazı, tomografi cihazı X ışınlarıyla çalışıyor. Dolayısıyla bu eşleşmeye doğrumuz olacak. Denizde elektrik elektronik mühendisi elektromanyetizma demiş. Çok bariz belli zaten bu arkadaşlar, bunu da alırız. Makine mühendisliği demiş, daha çok mekanik kısmı ile ilgilenecek bu kısım ama parçacık fiziği demiş. O yüzden ne yaparız? Edirne yanlış cevabımız olurmuş deriz.
Yukarıda bazı bilim insanlarının temel çalışma alanları verilmiştir. Buna göre Maxwell, Schrödinger, Henry, Faraday, Curie'den hangilerinin temel çalışma alanı fiziğin elektromanyetizma alt dalı kapsamında değildir demiş. Arkadaşlar elektromanyetizma, elektrik akımı, elektrik tellerin birbirine uyguladığı kuvvet, mıknatıs, manyetik alan, elektromıknatıs bu gibi konularla ilgileniyor. Bu mantıkla bakacağız dolayısıyla. Ne demiş birincide? James Clerk Maxwell önceden beri birbiriyle ilişkisiz görülen elektrik ve manyetizma alanlarını Maxwell denklemleri ilişkilendir diyor. Zaten içerisinde geçiyor değil mi arkadaşlar? Elektrik ve manyetizma alanlarını diyor. O yüzden bunu değil mi? İçerisinde elektromanyetizma alt dalı içerisinde sayarız. Tabi bize olmayanı sorduğu için almadık bunu. İkincisi Erwin Schrödinger elektron davranışlarını Schrödinger denklemleriyle matematiksel olarak ifade etmeye çalışmıştır diyor. Arkadaşlar elektronu mekaniksel olarak nasıl dolandığını çekirdek çevresinde açıklamaya çalışıyor matematik denklemleriyle. O yüzden elektromanyetizma konusu burada yer almaz diyeceğiz. 3. Joseph Henry elektrik motorları ile en ilkel halini tasarladı. Yalıtılmış tel kullanarak elektromıknatısların sarım sayısı arttırılmış. Böylece zamanın en güçlü elektromıknatısları yapılmıştır diyor. Dolayısıyla mıknatıstan bahsediyor değil mi arkadaşlar? Elektrik motorlarından bahsediyor. Dolayısıyla bu alanda yer alacak. 4. Michael Faraday elektroliz yasalarını ortaya koymuş. Elektromanyetik indüksiyonu keşfederek elektrik motorunun yapımını sağlayan temel bilgiyi ortaya çıkarmıştır diyor. Burada da kesinlikle var. Cümle içerisinde geçiyor zaten elektrik motoru. 5. Marie Curie radyoaktifliğin kaşiflerindendir. Radyoaktif polonyum ve radyum elementlerini bulmuştur diyor. Arkadaşlar radyoaktiflik deyince radyasyon, ışıma, radyoaktivite bunlar nükleer fiziğin konusu olacak. Elektrik manyetizma konusu da yer almayacak. O yüzden bunu da alacakmışız. Dolayısıyla cevabımız Erwin Schrödinger ve Marie Curie olacakmış. O da Edirne'de var arkadaşlar. Görüşmek üzere. Thomas Newcomen tarafından icat edilen buhar makinesi daha çok madenlerde sızma yaparak biriken suları dışarı pompalamak ve yangın söndürmek için kullanılıyordu. James Watt Newcomen'ın buhar makinesindeki kusurları tespit etti. Hem ısıtmanın hem de soğutmanın piston silindiri içinde gerçekleşmesi nedeniyle ısı, zaman ve yakıt kaybı oluyordu. 1770'te Watt aşırı buhar kaybını önüne geçmek için ayrı bir yoğunlaşma odası geliştirdi. Isı kaybını engellemek için ısı yalıtımını güçlendirdi. 1781 yılında buhar makinesinde elde edilen ileri geri hareketi dönme hareketine dönüştüren bir dişli takımı icat etti. Buna göre James Watt Newcomen'ın buhar makineleri geliştirirken fiziğin hangi alt dalları kapsamında çalışmalar yapmıştır diyor. Arkadaşlar üstünü çizdiğim yerlere dikkat edersiniz. Hem ısıtmanın hem de soğutmanın piston silindiri. Isıtma soğutma işlemi var burada, termodinamiğin konusu olmuş olacak. Buna termodinamik demek lazım. Bunu, bunu ve bunu aldık. Denizli'yi aldık. Diğer kısımda bakın ne kullanmış burada? İleri geri hareket dönme hareketine dönüştüren bir dişli takımı icat etmiş. Bu da mekanik konusuna girmiş olacak. O zaman mekanik ve termodinamik diyebiliriz. Yani cevabımız Denizli olacakmış.
Uzay elbiselerin bazı özellikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre uzay kıyafetleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hangi bilgiler verilmiş bir bakalım isterseniz. Uzay kıyafetlerinden yararlanarak mikroba karşı dirençsiz çocuklar için özel kıyafetler geliştirilmiştir. Elbisenin iç katmanında astronotların vücut sıcaklığını sabit tutmak için astronotu saran ince tüp içinde soğuk su bulunur. Kaska entegre edilmiş iletişim sistemleriyle diğer mürettebat ve görev kontrol istasyonu arasında iletişim ve veri aktarımı sağlar. Mekik uzay giysisi malzemeleri arasında orto kumaş, alüminize mylar, neopren kaplı naylon, dakron, üreten kaplı naylon, triko naylon, spandex, paslanmaz çelik ve yüksek mukavemetli kompozit malzemeler bulunur demiş. Hangisi yanlıştır diyor soru, bakalım. Kıyafetin soğutucu sistemi termodinamikle ilgilidir. Evet, ısıtma soğutma termodinamikle ilgili olmuş olacak. Aldık bunu. Yanlış soruyor bize. Kıyafetin iletişim sistemiyle haberleşme elektromanyetizma ile ilgilidir demiş. Evet, haberleşme radyo dalgalarıyla sağlanacak. Dolayısıyla elektromanyetizma ile ilgili. Fizik bilimin ortaya çıkardığı bilgi birikimi tıp alanında kullanılabilir demiş. Aynı öyle bakın yukarı kısımda şöyle bilgi vermiş. Uzay kıyafetlerine yararlanarak mikroplara karşı dirençsiz çocuklar için özel kıyafetler geliştirilmiştir. Tıp alanında yararlanmış, dolayısıyla kullanılmış. Denizde fizik bilimin ortaya çıkardığı bilgi birikimi astronomi alanında kullanılır demiş. Evet, yukarıdakilerden birçoğunda fizik biliminden yararlanılmış. Edirne kıyafetlerinin yapıldığı kompozit malzemelerin tasarlandığı nanoteknoloji disipliniyle fizik bilimi arasında ortak noktalar bulunmaz demiş. Tam aksine değil mi arkadaşlar? Nanoteknolojide katı hal fiziğin bir alt dalı gibi. Dolayısıyla fizik bilimiyle ortak noktaları bulunur. O yüzden cevabımız Edirne olacakmış deriz.